Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün emojilerle yemek tahmin etme oyunu oynayacağız. Her soru için 5 saniyen var ve toplam 50 soru seni bekliyor. Hazırsan başlıyoruz. Hadi bakalım, bu emojiler neyi anlatıyor? Gavurdağ salatası. Sabah kahvaltısının yıldızı bu. Hadi bul. Sucuklu yumurta. Cevabı bulabilecek misin? Karnıyarık. Peki bu hangisi olabilir? Tavuklu pilav. En çok hangisini seviyorsun? Tavuklu pilav mı yoksa nohutlu pilav mı? Yorumlara yaz. Üçgen katlanmış çıtır börek. Sence ismi ne? Muska böreği. Bunu bilenler bir adım önde. Ezogelin çorbası. Bu emojilerin anlattığı şey ne? Salçalı makarna. Hangisini tercih edersin? Salçalı makarna mı yoksa kremalı makarna mı? Salçalıysa beğen, kremalıysa abone ol. Sence bu ne olabilir? Mozaik pasta. Farklı olanı bul. İşte burada. Yumurtalı, biberli, domatesli ismi aklına geldi mi? Menemen. Karadeniz'in çıtır balığı. Hadi bul. Hamsi tava. Bu soruyu kaç kişi bilecek acaba? Tavuk döner. Bu emojilerin anlattığı şey ne? İmam bayıldı. Hadi bakalım, doğru tahmin edebilecek misin? Lahmacun. Cevap aklının ucunda. Kaşarlı tost. Sence cevabı bilen çok mu olacak? Mantı. Cevabı bulmak için fazla zamanın yok. Dolma. Soğanlı menemen mi yoksa soğansız menemen mi? Tarafını seç. Soğanlıysa yorumlara en sevdiğin yemeği yaz. Soğansızsa en sevdiğin içeceği yaz. Doğru tahmin edersen helal olsun. Kadın budu köfte. Bu soruya vereceğin cevabı merak ediyorum. Köstebek pasta. Cevap düşündüğünden daha basit olabilir. Yaprak sarma. Sence bu neyi anlatıyor olabilir?
Portakallı kek. Hızlı ol, farklı olanı bul. İşte burada. Eminim bu soruda zorlanacaksın. Tavuk çorbası. İlk gören cevabı tahmin etti mi acaba? Kazandibi. Zeytinyağlı domatesli fasulye türü. Hangisi? Barbunya. Hadi bakalım, cevabını bekliyorum. Hamburger. Sence doğru cevap ne? Brokoli çorbası. Hediyeni seç. Yorumlara kırmızıysa kalp koy, mavi ise gülücük koy. Kat kat açılmış şerbetli tatlı. Hangisi? Baklava. Doğru cevabı bulursan çok iyisin. Mercimek çorbası. Bunu bilenler çıksın ortaya. Su böreği. Hadi, zor gibi ama kolay aslında. Kıymalı börek. Cevabını yazmadan geçme. Taze fasulye. Sence bu soru kolay mı zor mu? Nohut yemeği. Bunu bilen gerçekten iyi tahminci. Pizza. Cevap hemen aklına geldi mi? Hünkar beğendi. Zaman daralıyor. Perde pilavı. Yaz cevabını. İrmik helvası. Hadi bakalım, çok az kişi bilecek. Balkabağı tatlısı. Bu sorunun cevabını tahmin etmek zor mu? Etli ekmek. Hemen cevabı yaz. Bekleme. Sütlaç. Doğru cevabı tahmin et, görelim. Patates kızartması. Aklına gelen cevabı hemen söyle. Kızarmış tavuk. Bu soru seni zorlayabilir.
Mantar çorbası. Bakalım bu soruda başarılı olacak mısın? Ispanak böreği. Tahmin et, belki doğru çıkar. Sultan kebabı. Herkesin aklına farklı şey gelir ya senin? Islak hamburger. Oyun bitti. Kaç tanesini doğru bildin? Yorumlara yazmayı unutma. Beğendiysen videoyu beğen ve abone olmayı unutma.